Oğlum nereden biliyorsun oradan hemen geleceğimi ya? O kadar ses verdim mi lan?
Görüyorsun abi zaten. Abi sen adamınkini duyuyorsun da o seninkini duymaz mı?
Yargı silahı reis.
O neymiş lan öyle? Oğlum reis ya. <coughs> Ya adam ilk killini alıyor, bitirir abi. Çatıda. Bombayı çektin ortaya, sola doğru at. Sola doğru kaçmıştır.
Tamam tamam.
Uy, çok güzel gitti. Bayağı sollamış. Helal lan. Üf.
O ne vuruştu be?
Ya.
O neydi be?
O be.